Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, 17 Mayıs 2020 tarihindeyiz. Kral Ümit Yaman define çubuğunu şimdi sizlere tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar, Ümit Yaman sağlaması dediğim, yani aşağıda çubuk değerli hareketi verdi. Yani çubuğun 7 hareketi vardır. Çubuğun 7 hareketini öğrenmek için YouTube'a çubuk 7 hareketi yazın. Şimdi değerli ya da X hareketidir, budur. Yani bunu yaptığı zaman kaya üstünde ya da toprakta ya da dere içinde, suyun üstünde orayı kazmanız gerekiyor. Ama bazen kaya altındaki boşluğa, toprak altındaki suya ya da değersiz bir el yapımı horasan toprak altı haritaya da çubuk değerli hareketi, metal hareketi ya da X hareketi veriyor ya da çarpı hareketi dedikleri bu hareketi yapıyor. Aşağıda bir şey olup olmadığını nasıl anlayacağız? Çok basit bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar, herhangi bir bozuk para, yani ne olursa olsun bozuk para, altın olur, gümüş olur, parçası da olabilir. Normal metal bozuk para. Çarpı yaptı ya arkadaşlar, böyle çarpı yaptı. Kaya ya da toprak ya da dere üstüne ya da dere içinde bunu koyuyoruz yere, bozuk parayı yere koyuyoruz. Tekrar tutuyoruz. Çarpı yaparsa orayı kazıyoruz. Define olma ihtimali %70. Ama çarpı yapmaz, başka yöne dönerse orada define olma ihtimali %20'dir. İşte bunun adı Ümit Yaman sağlaması. Yani kazmadan önce altta ne olup olmadığını öğrenmenin bir yoludur. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.